Açıklanacağı gün. Bu yayında hep birlikte Bitcoin ve Ethereum tarafındaki kritik bölgeleri, yaklaşan yeni haberleri, likidasyon bölgelerini ve tabii ki de yeni altcoin girişlerini hep birlikte arayacağız. Yayına başlamadan önce hemen şöyle yayını beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Biz de hiç beklemeden gelin Bitcoin analizimizle yayınımıza başlayalım. Öncelikle umarım keyifler yerindedir. Bizim şükürler olsun yerinde. Bitcoin tarafına hızlıca geçelim. Dünkü paylaştığımız analiz videomuzu eminim ki izlemişsinizdir. Analiz videomuzda yüz on beş bin iki yüz altmış sekiz bölgesinin ne kadar önemli bir bölge olduğunu bahsetmiştim. Neden? Haftalık açılış seviyesi kripto tarafında önemli bir direnç veya destek bölgesi oluyor. Weekly Open yani haftalık açılış seviyemiz dört saatlikte altına sarksa da üstünde mum kapattı, fitil olarak kaldı ve buradan gelerek yüz on yedi bin üç yüz altmış üç seviyesine geldi beyler. Bunu bekliyorduk zaten, bu bölge bizim için önemliydi. Bu bölge bizim için neden önemliydi? Bu bölge bir likidasyon bölgesiydi. Bu bölgede likidasyonlar vardı. Likidasyonları aldıktan sonra yüz on altı bin beş yüze kadar güzel bir esneme yaptı. Şimdi peki desteğimiz neresi dersek yüz on beş bin beş yüz seviyesi hala bizim desteğimiz olarak fiyatı tutacaktır. Orada alıcılarla karşılaşacaktır. Ben açıkçası bugün zaten hep beraber likidasyon ısı haritasına da bakacağız. Likidasyon ısı haritasında yüz on beş bin dört yüzlerde yeni likidasyonlar oluştu arkadaşlar. kırk sekiz saatlik verilerde ben buranın temizlenebileceğini düşünüyorum. Bugün Fed faiz kararı açıklanacak saat yirmi bir sıfır sıfırda ve yirmi bir otuzda da Fed Başkanı Powell konuşma yapacak. Bu konuşmalar da bizler için çok önemli olacak. Fed faiz kararı olur da yirmi beş baz puan gelirse açıkçası çok bir hareketlilik beklemiyorum. Neden? Zaten bunu piyasalar fiyatladı arkadaşlar. S and P tarafı A T H yaptı. Altın tarafı A T H yaptı. Gümüş tarafı A T H yaptı. E, platin, emtialar hepsi yeni zirve yaparken Bitcoin tarafı stabil kaldı. Altcoin tarafları da oldukça stabil kaldı. Evet. Bildirim geldi, ona baktım. Kusura bakmayın. Ne güzel gidiyorduk. E şimdi sıra nerede? Tabii ki de yavaştan riskli taraflara geçecek faiz indirimi geldikten sonra. Olası elli baz sürpriz puanda ise gerçekten bunu piyasalar daha fiyatlamadığı için ani sert fitillerle yukarı mumlar gelecektir. Ama yirmi, elli baz puanın hani yüzde ondan daha düşük bir ihtimali var. Şu an zaten Polymarket üzerinde de biliyorsunuz. Artık oranlar kesinleşti. yüzde doksan ikiye sekiz olması lazım en son baktığımda. yüzde doksan iki yirmi beş baz puan artık fiyatladı. yirmi beş baz, yirmi beş baz puan dediğim gibi bizi çok fazla etkilemeyecek. Anlık sert fitiller geri düzeltmelerle devam edeceğizdir. Yola böyle düşünüyorum. Asıl önemli olan zaten bundan sonrası. Bundan sonra Fed faiz kararı açıklandıktan sonra bizim piyasamıza olacak para girişleri bizi yükseltecektir. Son çeyreğe o yüzden olumlu bakıyorum. Bir alt desteğimiz dediğim gibi yüz on beş bin beş yüz.
Altında ise yüz on üç bin yüz kırk yedi dolar seviyesi. Yani buradaki fitil çok güzel bir likidasyon yeri. Buraya ani fitiller gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Ether tarafına geldik. Ethereum tarafı dört bin dört yüz doksan seviyesi, bildiğiniz gibi her yayında söylediğim gibi burası çok güzel bir alıcı, alıcılı bloğa dönüştü. Ethereum sabah saatlerinde dört bin beş yüz elli yedilere kadar yükseldi. Lakin Bitcoin'in düşmesiyle beraber Ethereum da düştü. Ethereum tarafındaki önemli direncimiz dört bin altı yüz dört dolar seviyesi olacak. Aynı şekilde weekly open olduğu için weekly open'lara biz önem veriyoruz. Çünkü buralardan çok güzel işlemler alabiliyoruz. Bir anda chart gitti. Geldi. Selamlar. E, Rove Traders grubumuzda hani işlemlere gerçekten bir iki gün ara verdik. Neden? Buradaki volatiliteyi siz de görüyorsunuz. Buradaki volatiliteye kurban gitmemek için, buradaki manipülasyonlara kurban gitmemek için en sağlıklı karar budur. İşlem açmak için işlem açmak gerçekten sizi çok daha geriye çekecektir dostlar. O yüzden yapmanız gereken bölgelerinizi belirlemek, alıcılı bölgeyi belirlemek, satıcılı bölgeyi belirlemek ve fiyatın o bölgelere gelmesini beklemek. Ara bölgelerde işlem alırsanız emin ol, zararlı, emin olun ki zarara uğrayacak tek kişi siz olacaksınızdır. Biz de kararımızı aldık. Fed faiz kararına kadar piyasayı çok güzel analiz ediyoruz. Arkasından Fed faiz kararı açıklanır. Biz bölgelerimizi belirledik. O bölgeler geldikten sonra Rove Traders grubumuzda işlemlere tekrardan geçen haftada olduğu gibi on T P iki stopla devam edeceğiz. Stopla oluyoruz ama T P sayımız çok daha fazla. Bunu da söyleyelim. Yeni gelen herkes hoş geldi bu arada. Ether tarafında eğer olası dört bin beş yüzün kırılımında, sert kırılımında dört bin iki yüz seksenler bizi karşılayacak. Ee, Solana Eylül ayının favori projesi. Neden? Spot E T F deadline'ı yaklaşıyor. Solana'da yavaş yavaş artık akümüle sürecine girdik. Üst direncimiz iki yüz kırk sekiz. iki yüz kırk sekiz zaten önceden belirlemiştik. Buradan çok güzel bir red yedi. Buradaki fitil bizim için önemliydi. O fitili baz alarak işlem aldık. Ee, iki yüz yirmi beş dolar desteğimiz olacak. iki yüz yirmi beş dolarlara olası fitillerde ben Solana'yı değerlendirmek istiyorum. Ben Solana'yı son çeyreğe doğru üç yüz dolara uğurlarız düşüncesindeyim. Tabii ki bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Tabii ki bunların hepsi şahsi düşüncemdir. Doge tarafına gelmek istiyorum. Doge tarafına bildiğiniz gibi geçen yayında hep beraber söylemiştim. Buraya gelirse yirmi beş iki yüz yirmiye gelirse bir long işlem alacağım. Düşük riskli. Bakın düşük riskli, çok böyle pozisyon büyük, büyük, pozisyon büyüklüğüm çok büyük olmayacak. Pozisyon büyük, büyüklüğüm küçük olacak ve düşe düşe yavaş yavaş eklemeli bir pozisyon almayı düşünüyorum. Doge tarafında yeni bir rally'nin başlayacağı düşüncesindeyim açıkçası. Ona göre büyüterek bir pozisyon almak istiyorum Doge tarafında. yirmi sekiz yedi yüz seksen birler güzel bir direnç olarak çalışacak bizler için. yirmi beş iki yüz altılar güzel bir destek. Alt desteğimiz ise yirmi dört iki yüzler.
olarak gözüküyor. Ee, Bonk tarafında dün güzel bir haber vardı. Ee, Bonk yirmi yedi üç yüz kırk direncimizden çok güzel dönüş yaptı. Bonk tarafında, e, hangi kapitaldi ismi aklıma gelmedi ama yaklaşık iki yüz yirmi milyon dolarlık Solana'yı, e, e, staking işlemini yapacak Bonk üzerinden. Ve bu Bonk için çok güzel bir haber. Sonuçta T V L artacak. E, T V L fiyatı etkileyen bir mevzu mu? Tabii ki çok etkileyen bir mevzu değil ama çok büyük bir bakış açısı olarak görün. T V L bölü market cap oranı çok önemlidir temel tarafta. E, Bonk'un T V L arttıkça market cap sayısı sabit kalırsa o oran artacak. Ona göre buna alıcı iştah seviyesi artacak ve Bonk'un fiyatını da olumlu yansıyacaktır. Bu arada yayını beğenmeyenler var. Hemen şöyle yayını hızlıca bir beğenelim. Ben de analizlere devam edeyim. AVAX tarafı. AVAX tarafımız düzeltme seviyemiz olan otuz sekiz, otuz, yani otuz virgül sekiz yüz otuz bir ile otuz iki yüz arasında maalesef kalıcılık sağlamıyor. Bu bölge benim için çok önemli. Bu bölgeyi aylardır bekliyordu. Fibonacci seviye, e, Fibonacci düzeltme seviyelerimize göre iki altı yüz on sekiz ile iki dört yüz on altı seviyeleri gerçekten çok güzel düzeltme seviyesi olarak çalışıyor beyler. Bunu nerede karşılaştık? Bunu pump tarafında da karşılaştık. Bunu altın tarafında da karşılaştık. Böyle kendimize hafif bir öngörüde bulunabiliyoruz. Biliyorsunuz teknik analizde eğer geçmişe dair veri yoksa yukarılara çok tahmin etmek mümkün değil. E bu tarafta karşımıza ne yardımcı oluyor? Fibonacci seviye düzeltmeleri lazım, şey, karşımıza yardımcı olarak çıkıyor. O yüzden bol bol Fibonacci seviyelerini kullanmaya sizler de özen gösterin. Görmüş olduğunuz gibi AVAX tarafında çok güzel bize tepe noktasını belli etti. Buranın üstünde ben AVAX'ın otuz iki dolar, arkasından ise hemen gelin AVAX'ın nerelere çıkacağını hep birlikte yorumlayalım. Buradaki satıcılı bölge çok güzel duruyor AVAX tarafında. otuz yedi dolarlar hedef olarak gözükebilir. Ve A V tarafına gelelim. A V tarafımız iki yüz doksan üç bölgemize geldi. Hani her yayın söyledik A V iki yüz doksan üçte çok güzel bir destek olarak ve çok güzel bir destek olarak çalışmaya devam ediyor. E Ömer, peki neden işlem almıyorsunuz? İşlem almıyoruz çünkü planımıza sadık kalıyoruz. Daha önceki bahsettiğimiz planlarımıza sadık kalıyorum. Fed faiz kararından sonra zaten hızlıca piyasayı analiz ettik. Her şeyimiz hazır. Hızlıca işlemleri almaya takır takır devam edeceğiz. Hakkının acelesi yok. Biz devam edelim. A V tarafı üç yüz on üçün üzerinde kalıcılık sağlarsa bu düşen tepelerin gerçekten A V'de artık bir yükseliş habercisi olacağına inancım artıyor. A V'nin T V L'i gittikçe artıyor çünkü. A V'nin T V L'i her gün all time high yapıyor arkadaşlar. Bunu nereden bakıyoruz? Defilama üzerinden bakabiliyoruz. Defilama üzerinden görmüş olduğunuz gibi A V'nin yani T V L'ini görüyorsunuz. Sürekli bir artış içerisinde, parabolik bir yükseliş içerisinde. Demek ki insanlar A V'ye güveniyor ki insanlar staking işlemini, borç alma işlemini A V üzerinden yapıyor. A V DeFi'nin bankasıdır bilmiş olduğunuz gibi. Merkeziyetsiz, merkeziyetsiz finansın babası olarak geçer, bankası olarak geçer. Bu projenin hani bu fiyatlarda olması bence fırsat diye düşünüyorum.
Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söyleyelim. E, link tarafı, linkte çok güzel bir işlem almıştık kırılımla beraber. Link tekrardan yirmi iki yüz yirmi dörtlere gelirse linki de değerlendirmek istiyorum. Bu bugünkü volatiliteyle bence çok güzel sert mumlar göreceğiz. Bu bizim için avantajlı olabilir, dezavantajlı olabilir. O yüzden ne yapacağız? Hemen ilk düşende long tarafında, e, Ethereum tarafında o bölge bir internet gidip geldi galiba. Hemen bir yayını kontrol etmem gerekiyor.
Avantajlı olabilir, dezavantajlı olabilir. O yüzden ne yapacağız? Hemen ilk düşende longlamayacağız.
Selamlar, selamlar. Sesli sorun yok.
İlk yükselende shortlamayacağız.
Evet. Herhangi bir sorunumuz yok.
Bölgelerimiz belli. Bitcoin tarafında, e, Ethereum tarafında o bölgeler.
Geldim tekrardan, kısa süreli bir internet gidişiydi. Oluyor böyle canlı yayın kazaları. Evet evet geldik, sorun yok. Doğruladım, sorun yok. O yüzden açgözlü olmamamız gerekiyor. Oturalım. Zaten piyasa yedi yirmi dört hareket eden bir piyasa. Zaten piyasada kapanış saatleri yok, şey saatleri yok. O yüzden sakin oluyoruz. Rove Traders grubumuza gelmeyenler geliyor. Orada hep beraber işlemleri almaya devam ediyoruz. İstediğiniz pariteler olursa yazabilirsiniz. Ben E N A tarafında çok güzel bir bölgeye geldiğimizi düşünüyorum. E N A'da bu bölgeyi değerlendirmek isterdim normalde. Zaten destek bölgemizden nasıl sekti sizler de görüyorsunuz. Ama planlarımız var. Hani sadık kalmak istiyorum. Buradan destek bölgemizden yaklaşık yüzde ikilik bir güzel bir yükseliş yaptı E N A. Eğer akşam hala bu destek seviyelerinde olursa E N A'da kesinlikle bir pozisyon almak istiyorum. E N A hani durmayacak bir proje. Neden? E N A'nın günlük revenue tarafı. Bakın defilama üzerinden bakalım direkt E N A tarafına. E N A, Ethena, stablecoin'de yeni bir devrim yaratıyor gerçekten. Hemen Fees and Revenues tarafına girelim. Son otuz gündeki fee gelirleri elli üç milyon dolar. Son otuz günlük hasılatları ise iki milyon dolar seviyesinde. Çok güzel bir gelir. Gerçekten çok güzel bir gelir. Bunu değerlendirmek lazım. Pump tarafı Hyperliquid'i geçti arkadaşlar. Hyperliquid'in yirmi dört saatlik geliri iki altmış beş iken e, takılanlar bir F beş yapsın. Yayında şu an sorun yok. E, Pump tarafının günlük gelir tarafı iki doksan üç seviyelerine kadar yükseldi. Ben de hemen tekrardan bir yayını kontrol edeceğim. Evet, hiçbir sorun yok yayınımızda. Yani bu yüzden kriptoda gelir üreten projelerin değeri artık çok daha fazla arttı. Çok daha fazla arttı. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hemen likidasyon verilerimize bakalım. Oradan da gidelim. Haberlerimizi bir yorumlayalım. Gelecek verileri yorumlayalım. Sonra ona göre soru cevap şeklinde devam edeceğiz yayınımıza. Likidasyon tarafında, Bitcoin tarafında kısa vadede yirmi son kırk sekiz saatlik likidasyon verilerine göre yüz on yedi bin yedi yüz dolar civarı, yüz on yedi bin yedi yüzlerde güzel bir likidasyon birikti. Benim bugünkü planım, bugünkü olacaklar, yani tahmini senaryomu sizlere anlatayım. Bakın yüz on yedi bin yedi yüz, yüz on beş bin üç yüz otuz. Geldik hemen Bitcoin tarafına. Hop, benim şeyim nerede? yüz on yedi bin yedi yüz, yüz on beş bin üç yüz. Zaten weekly open'a denk geliyor. Bakın hop, yüzde ikilik bir range. Bu likidasyon seviyesi. Bu likidasyon seviyesi yüzde ikilik bir range. Çok güzel bir range. Ben bugünkü gelecek sert fitiller <clears throat> kesin gelecek. Bakın bugün Fed faiz indirimi geliyor yıllar sonra. Bugün o indirim kesin gelecek ve bu sert mumlar da kesin gelecek. Ben yüzde ikilik bir hani sert aşağı yukarı bir mumlar bekliyorum. Bu iki likidasyonun da patlatılmasını, alınmasını bekliyorum. Önemli olan buradaki ne? Benim izleyeceğim yol ne? Kesinlikle ve kesinlikle ilk hangi bölgeye gidecek? Ben buna bir bakacağım. İlk aşağıya vurursa belki, hani bu <laughs> yine tekrardan söylüyorum. Belki bir ufak long pozisyon denemesi yapabilirim Bitcoin'de. Bu kaçlık için, uzun tutmak için değil. Örnek veriyorum, bu haftalık kahve paramı çıkartmak için böyle ufak bir risk alabilirim. Eğer ilk başta aşağıya giderse. Ama ilk yukarıya alırsa kesinlikle shortlamam, biliyorsunuz. Yükselen piyasada short pozisyonlar almıyorum. Hiç riske girmiyorum. Risksiz şekilde para kazanıyoruz. Ee, Ether tarafına geleceğim. Hop. Sorry, sorry, sorry. Ether tarafına buradan bakacağım. Direkt benim için daha iyi bir bölge olacak. Ether tarafında son bir günlük likidasyonlarımıza bakarsak yukarı taraflarda ilk direnç bölgemiz Ethereum tarafında neresiydi? Hemen göstereyim. dört bin altı yüz ve dört bin sekiz yüz altmış sekiz bölgesi. dört bin altı yüz seviyelerinde çok fazla likidasyon var. Haftalık açılış seviyemiz bir nokta bir milyar dolarlık bir açık pozisyon tasfiye olacak dört bin altı yüz dolarlara gidersek ve dört bin sekiz yüz dolarlarda ise bir buçuk milyar dolarlık likidasyon var. Aşağı taraflarda desteğimiz olan dört bin iki yüz seviyelerinde ise ay yüz yirmi milyon dolarlık bir açıkta pozisyonumuz var. Aşağı taraflarda çok fazla likidasyon yok beyler. Açıkçası bu piyasanın eğer e, yakıtı likidasyon diyorsak piyasa birazcık likidasyona göre hareket edecektir bugün. Bugün çünkü tam likidasyon avı yapacağı bir senaryo olacak, olacak market maker'ların. Tam istediği, anladın mı? Tam puslu hava. Hani bu havalar puslu havalar, lan ziyanlı havası. Bu havalar market maker'ların havası. Ya bizim havamız değil, açıkça olalım. Yani burada keklik gibi avlanmamak için o yüzden izliyoruz. Hani birazcık gerçekçi olalım burada. Keklik gibi avlanmamak için oturuyoruz, izliyoruz. Destek bölgemize gelirse longlayacağız. Direnç bölgemize gelirse kırmasını bekleyip retest'e longlayacağız.
Yani Pump tarafına gelmek istiyorum. Pump tarafı çok güzel ilerliyor. Pump tarafında olası düşüş senaryolarında hani altmış üç elli altıdan güzel bir long pozisyon almak istiyorum. İlk Golden Zone bölgemizden güzel bir tepki aldı. Arkasından yaklaşık yüzde beşlik, hatta düştüğü yerden yüzde yedilik bir yükseliş yaşadı. Ben bu Golden Zone bölgesine çok güvenmediğim için bu işlemi paylaşmadım. Kendim de almadım. Yalan söylemeyeyim. Ama aşağıdaki Golden Zone bölgemiz çok tatlı duruyor. Öz-, çok tatlı duruyor. Neden çok tatlı duruyor? Bakın burada direnç olarak çalışmış zaten. E, dirençler kırılırsa destek olur. Olası düşüş senaryosunda buradan tepki alacağımızı düşünüyorum. Ve güzel bir play olacağını düşünüyorum Pump tarafında. Ama Pump tarafı günlük revenue tarafını üç milyon dolar üzerine çıkartmışken ve bunların tamamıyla buyback yapıyorken hani bu kadar, gerçekten bu kadar düşüş Pump tarafında gerçekleşir mi? Çünkü yüzde yirmilik bir düşüş bekliyoruz. Sağlam olalım diye. Bakalım, düşerse bizimdir, düşmezse yapacak bir şey yok. Zaten spot tarafta pump'ımız var. Her yayın söylüyoruz. Söylediğimiz yerden beri yüzde yüz kırk beş artmış durumda. Pump tarafı gayet güzel. Hemen ekonomik takvimimize gelelim. Investing nokta com üzerinden. Bugün önemli. Bugün önemli. Bugün neden önemli? on beş otuzda veriler gelecek. Çok bizim için önemli veriler değil açıkçası söyleyeyim. Çok da üst düzey veriler değil. Ama yirmi birde gelecek. Faiz oranları çok önemli. yirmi bir otuzda F O M C basın toplantısı. yirmi bir otuzda Powell çıkacak. Good evening diyecek. Bam. Şaka şaka. Ee, Powell çıkacak ve önünü, önün, önlerindeki süreçte nasıl bir yol izleyecekler bunu anlatacak bizlere. Ee, önlerindeki süreçte nasıl bir yol izleyecekler bunu verecek. yirmi bir otuzdaki gerçekten çok önemli. Hani volatilite yirmi birde bitmeyecek. Büyük ihtimal yirmi bir kırk beş, yirmi bir elliye kadar devam edecek. O sıralar dikkat etmek gerekiyor. Eğer dediğim gibi yirmi beş baz puan gelirse çok bir şey oynayacağını sanmıyorum. Ama elli baz puan, sürpriz bir baz puan gelirse beyler uçarız. Beyler uçarız. Son çeyreğe hızlı gireriz. Çok tatlı gireriz. Ama çok düşük ihtimal. Ben elli baz puan yaparlar mı? İhtimal veriyoruz ama çok düşük bir ihtimal veriyoruz. Ee, pump sat sat bitmedi ya. Spot'tan verdim hepsini. Çok iyi abi. Çok iyi. Pump tarafı zaten belliydi gideceği. Videolar çektik, tweetler attık. Yayında bas bas bağırdık. Ne güzel olmuş. Çok iyi olmuş. Ben daha tutuyorum. Ben daha tutuyorum. Yalan söylemeyeyim. Yani sizler için haber, e, haberleri okuyalım. Daha yeni güzel bir haber geldi yayına başladıktan sonra.
Ee, Forward Industries, Industries pardon. Ee, Solana'nın finansal stratejisini desteklemek için dört milyar dolarlık bir A T M planı sunmuş. Beyler bakın, bu Solana E T F'i gerçekleşecek ve Solana çok güzel yükselecek. Solana ekosistemi çok yükselecek. Ben Solana ekosisteminde geç kalmış projeleri zaten her yayında söylüyorum. Ve hatta Solana projesindeki ilk parlayacak projeler. Solana giderse Solana'nın en büyük meme coin'i Bonk çok hızlı gider. Solana giderse Solana'nın en büyük D E X'i Jupiter çok hızlı gider. Raydium'a bakarsınız çok <clears throat> hype bitti. Belki onu çok hızlı yürütebilirler. Ben bir de alakasız olacak ama Pyth tarafı çok hoşuma gidiyor. Bakın Pyth tarafını kesinlikle e, eklemek istiyorum sepetime. Pyth U S D T. Biz bunu hangi pariteden bakmıştık? Ya Pyth tarafı tekrardan on dört centleri test ederse kesinlikle Pyth'ı da eklemek istiyorum sepetime. Ama Solana, Solana, Solana. Başka hiçbir şey demiyorum. Solana'ya bakın. Solana E T F onaylandıktan sonra zaten <clears throat> meme coin'leri de uçuracak. Yeni trendler de çıkacak. Meme'lere tekrardan para girecek. Meme'lere tekrardan para girmesi demek Solana, Pump Fun'ın revenue tarafının artması demek. E, Pump Fun şu an revenue tarafının yüzde yüzüyle buyback yapıyor demek. Bu da Pump Fun'ın fiyata tekrardan artısı demek. Hani bu yüzden de birazcık Pump Fun'ı hala tutuyorum. E, haber tarafına tekrardan devam edeyim. Avrupa bölgesi yıllık enflasyon oranı, yani Avrupa TÜFE yüzde iki olarak açıklandı. Beklenti iki nokta birdi. Önceki iki nokta birdi. Enflasyon oranı okey geldi TÜFE tarafında. Çok bir sorun yok. Ee, Çin Nvidia şeyleri birazcık sıkıntıya sokacak. İnşallah bu gerilim artmaz. Çin'in internet düzenleyicisi ülkenin en büyük teknoloji şirketlerini Nvidia yapay zeka çiplerinin alımı durdurma ve mevcut siparişini iptal etme talimatını vermiş. O Nvidia'yı birazcık sıkıntıya sokacaktır. Nvidia'yı sıkıntıya sokarsa Amerika tarafı buna birazcık ses çıkartacaktır. Yani Çin ve Amerika gerilimi artması bizi tadımızı kaçırtır. Hiç böyle şeylere gerek yok. Yapmayalım beyler. Hiç gerek yok. Ee, X A O tarafına geleceğim. Yani altın tarafına geleceğim. Altın tarafına ben biliyorsunuz P A X G tarafından bakıyorum. Altın tarafı bugün birazcık düzeltme. <laughs> Beyler düzeltme verdi. Altın tarafındaki yükselişin ben devam edeceğini düşünüyorum. Bir şey tabii ki sürekli yükselmez. üç bin yedi yüz dolar ile all time high seviyesini yaptık. E, ons altında. Ben üç bin sekiz yüz elli dolarlara kadar altının gideceğini düşünüyorum. Altın tarafı da aynı söylediğim şeyler var zaten. Bu kadar ekonomik kriz, bu kadar belirsizlik, böyle savaş alametleri, iki ülke arasında ekonomik hamleler olduğu sürece bu altın gidecek arkadaşlar. Bu altın gidecek.
Şeyi hatırlamaya çalışıyorum. Silver'ın tagini hatırlamaya çalıştım. X A G'de. Bugün emtialarda sert bir düzeltme var. Gerçekten emtialarda sert bir düzeltme var. Hemen Silver tarafına olası yeni pozisyonlarımız için hop ne yapıyoruz? Fibonacci'mizi çekiyoruz. Ben burayı manipülasyon bölgesi alarak alıyorum, olarak görüyorum. O yüzden bu tepeyi kullanıyorum. Ömer böyle Fibonacci çekilir mi demeyin. Genelde çok güzel çalışıyor. Altın, e, Silver tarafında dört yirmi bir, dört, e, dört yirmi bir diyorum. kırk bir yirmi bir ve kırk bir arasında belki ufak bir long pozisyon deneyebiliriz. Selamlar selamlar. Silver tarafı da hoş gözüküyor. Bakın bu kutu, e, Silver tarafında güzel bir yer olarak duracak, aklımızda bulunsun. Hop. Planım nasıl olur öyle bir senaryoda Silver tarafında geldi. Tak tak. Hiç zorlamaya gerek yok. Tak tak. Buraya kadar da taşırım. Silver tarafında çok tatlı duruyor çünkü. X P T olması lazımdı. Ee, platin tarafı nasıl bir düzeltme vermiş? Platin tarafına bakalım. Ben aralarında açıkçası en çok platin, e, grafiği çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ben buranın, e, dip olacağını düşünüyorum platin tarafında. Buradan artık bu tepeleri kırmak isteyebileceğini düşünüyorum. Ben emtiaların daha duracağını düşünmüyorum. Açıkçası düşüncem budur. Emtialar yukarıya devam. Emtialar pump it. Başka hiçbir şey demiyorum. Fed faiz kararını konuştuk. Emtiaları konuştuk. Kripto tarafında önemli bölgeleri konuştuk. Bence güzel, tatlı bir yayındı. Akşam yirmi bir sıfır sıfırda Twitter tarafında, Telegram tarafında çok aktif olacağız. Lütfen bizleri takip etmeyi unutmayın. Hemen kendi Twitter'ımdan başlayayım. Kendi Twitter'ım Ömer Eroklu sıfır. Rove'umuzun Twitter'ı, önemli olan Twitter, Rove alt tire alt tire T M. Ekip arkadaşlarımın Twitter'ı Hitas Yürek, Yetkin Fi-, Jetkin Finance ve White Light Crypto. Hepsini tek tek takip edebilirsiniz. Bu yayını burada bitirelim. Yayını beğendiyseniz çok mutlu oluruz. Yayını beğenmeyenler varsa çok mutlu oluruz. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Akşam Fed faiz kararının elli baz puanı olma ihtimaliyle diyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki yayınlarda görüşürüz. Hoşça kalın.